Bilim ve Sanat Derneği'nin düzenlemiş olduğu Boğaz Turu Sıra Gecesi etkinliğine hepiniz hoş geldiniz. Temel değerlerimizi daha belirgin yaşamak ve kültürümüzden kopmamak için bu tür etkinlikleri özümsüyor ve samimiyet adına birlikte geçirdiğimiz vaktin kıymetli olduğunu biliyoruz. Bu bağlamda Siverekli hemşehrileri bir araya toplayan, etkinliklere imza atan dernek başkanımız Halil Yoğunlu'ya teşekkür ediyoruz. Siverek Kültür Bilim ve Sanat Derneği 19 Eylül 2019 tarihinde kurulmuştur ve o günden bugüne birçok başarıya imza atmıştır. Başkanımız Halil Yoğunlu'yu konuşmasını yapmak üzere sahneye davet ediyorum. Keyifli vakitler.
Saygıdeğer Siverekler, kıymetli Siverekler, hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz hoş geldiniz, sefa geldiniz. İyi ki Siverekliyiz, iyi ki varız. Ben hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Biz bugün büyük bir coşku yaşıyoruz. Yıllardan beridir Siverek'te yaşadık. Şu anda İstanbul'da yaşıyoruz. Ben İstanbul'da yaşayan, şu anda aramızda olan bütün Sivereklere hepsine şükranlarımı, saygılarımı sunuyorum. İyi ki varsınız. Biz bugün bu kadar bir kalabalığı bir arada göreceğimizi tahmin etmiyorduk. Ama çok güzel bir şey oldu. Çoluğumuzla, çocuğumuzla, ailemizle hepimiz bir arada olduk. Ben size çok teşekkür ediyorum. Biz Siverek Alaboğazı'ndan İstanbul Boğazı'na gezmeye geldik. Siverek'i tanıtmaya geldik. Siverek kültürün şehridir, medeniyetin şehridir, ufkun şehridir. Ben Siverekli olmaktan gurur duyuyorum. 13 yıldır dernek başkanlığı yapıyorum. Hepinize saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. İyi ki Siverekliyiz, iyi ki varız. Bizim aramızdaki dernek başkanlarımıza, sanatçımız Güler Işık'a, bütün hemşehrilerimize ayrı ayrı isim, hepinize ayrı ayrı tek tek teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ben çok heyecanlıyım, çok mutluyum. Yani bir konuşmam vardı, onu bile şaşırdım. Bizim <laughs> Yani ben Siverek'i yaşamak istiyorum. Ben Siverek'in hastasıyım. Ben Siverek'in aşığıyım. Yani Siverek'in hizmetçisiyim. Siverek benim ataşehrim, babamın, dedelerimin. Yıllardır Siverek'te yaşıyoruz. Yaşamaya devam ediyoruz. Ama ben İstanbul'dayım. İstanbul'daki Sivereklere and içmişim. Bir araya getireceğim. Maşallah 500 kişiyle bir araya geldik. Yerimiz sığmıyor, yere sığmıyoruz. İnşallah büyük bir gemi daha tutarız. Daha ileride bakın arkadaşlar, biz 6. ayın 30'unda Yeni Kapı'da Siverek tanıtım günü yaptık. Sizden rica ediyorum, istirham ediyorum. Sizler birer telefonlarınızı, birer isim soy isminizi yazın. Hepinize bu etkinlikten haber verelim. Şimdi bazı arkadaşlar ismini yazdırmadı. Allah'tan bazıları hava muhalefeti dolayısıyla gelemedi. Onun için biz yani yoksa 1000 kişi gelecekti. Biz bunu kaldıramaz. Bu gemi 400 kişilik ama şu anda 530 kişi var bu gemide. Ben en başta Üsküdar Belediye Başkanlığı, buradaki personele, sıra gecesi ekibimize, çiğ köftecilerimize, sizlere, hepinize teşekkür ediyorum. Benim heyecanıma bağışlayın. Ben bu hocalarımı arada gördüğüm müddetçe çok heyecanlıyım. Ben sizden istirham ediyorum. Siverek Derneği'ne biraz önem verin. Siverek Derneği çok önemlidir. Biz öğrencilere burs veriyoruz. Öğrencilerin burada Siverek eviyiz. Yani Siverekleri burada idare etmeye çalışıyoruz ama siz bir günlük Siverekli olmayın. Her gün Siverekli olun. Her gün Siverek Derneği'ne gelin. Her gün bu etkinlikleri yapalım. Daha büyüklerini yapalım. Daha güzel işlere imza atalım. Ben sizlere tek tek teşekkür ediyorum. Hepinizin ismini saymak mümkün değil. Hepinize bak mesela diyelim Mersin'den arkadaşlarımız gelmiş, müdürlerimiz gelmiş, tabiplerimiz gelmiş, profesörlerimiz aramızda, hocam aramızda, Güler Işık aramızda, Zeliha Hanım aramızda. Ben hepinize yani tek tek isim saymıyorum. Saysam bir saatte bitmez. Sizi boşunuza zamanınızı alacağım. Şimdi biz programı başlatacağız. Bol eğlenceler, iyi eğlenceler, oynayın, zıplayın. Biz hepimiz buranın misafiri değilsiniz. Hepiniz Sivereklisiniz. Siverek'in, burası Siverek'in evidir. Şimdi karnınızı fazla doyurmayın. Çiğ köfte gelecek. Çiğ köfte 500 kişiye çiğ köfte yapmışız. Yani öyle böyle az maz değil. Herkese çiğ köfte vereceğiz. Yani kimseyi buradan aç göndermeyeceğiz. Yani <laughs> teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İyi eğlenceler olsun, iyi boğaz turları olsun. Buyurun Esra.
Siverek Kültür, Bilim ve Sanat Derneği Genel Sekreteri Fatih Öztosun'u dernek faaliyetlerini tanıtmak üzere buraya davet ediyorum.
Çok değerli hemşehrilerim, kıymetli zamanınızı ayırıp burada bu renkli ve heyecanlı derneğimizin etkinliğine katıldığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Ben fazla zamanınızı almadan İstanbul Siverekler Derneğimizin etkinliğiyle ilgili kısaca size bilgi vermek istiyorum. Derneğimiz kültür, bilim, sanat, eğitim ve sivil alanlarda 2019 yılında kurulduğu günden bugüne kadar değişik değişik etkinlikler düzenlemiştir. Kültür alanında İstanbul'da Siverek Geceleri düzenlemekteyiz. Bu Siverek Gecelerine yerel sanatçılarımızdan katılımlar olup burada Siverek Geceleri düzenliyoruz. Bunun dışında Siverek tanıtım etkinlikleri düzenliyoruz. Gerek İstanbul'da gerekse Siverek'te, örneğin Takoran Vadisi'nin tanıtımı, yakın zamanda Siverek'te yeni keşfedilen bazalt taşlarının tanıtımı, buna benzer kültürel değerlerimizin İstanbul'da ve tüm Türkiye'de tanıtımı için tanıtım etkinlikleri düzenliyoruz. Bunun dışında kültür alanında Siverek mutfağımızı, peynirli ekmek, Siverek helvası, kerge, bulgur vesaire kendi bölgemize, kendi yöremize ait değerlerin tanıtılması için aktiviteler düzenliyoruz. Halil Başkanım bunun için çok yoğun çaba harcıyor. Gerek Siverek'te, gerekse İstanbul'da Siverek mutfağını tanıtmak için elimizden gelen tüm çabayı gösteriyoruz. Ki şu an zaten pide ekmeği, Siverek peyniri tadını çıkarıyorsunuz. Afiyet olsun. Eğitim alanında 2019 yılından bu yana kadar öğrencilere burslar veriyoruz. Üniversiteyi kazanan Siverekli kardeşlerimize sponsor olan gerek iş adamları gerekse bürokratlarımızın desteğiyle burslar vermekteyiz. Şu an ortalama her yıl 35 talebemize burs veriyoruz. Orta vadede hedefimiz bu sayıyı 350'ye, uzun vadede de 3500 Siverekli talebeye burs vermek için hedef koyduk. Derneğimiz aynı zamanda adında olduğu gibi bilim alanında da Siverekli genç kardeşlerimizi desteklemek üzere Türkiye'de bulunan bilimsel sivil toplum kuruluşlarıyla işbirliği yaparak bu alanda da etkinlikler düzenlemeye başlamıştır. Tüm Mucitler İcat, İnovasyon ve Araştırma Derneği işbirliği ile bilim